Babatorik.
Herkese merhabalar. UEFA Avrupa Ligi ön elemesinde Besiktas Çek Cumhuriyeti'nin Viktoria Plzen takımıyla Prag'da karşı karşıya gelecek. Bildiğiniz gibi bir önceki turda Besiktas zayıf rakibi Faroe Adaları'ndan Vikingur'u iki karşılaşmada 3-0'a 4-0 yenerek bu tura adını yazdırdı. Kağıt üzerinde baktığımızda hani Viktoria Plzen takımı da Vikingur kadar olmasa da oldukça zayıf bir rakip. Besiktas çok daha ağır basıyor ama sonuçta baktığımızda bir Çek Cumhuriyeti temsilcisi. Geçen sene Çek Cumhuriyeti Kupası'nı kazanarak UEFA Avrupa Ligi vizesi almış bir takımdan bahsediyoruz. Belli bir ekole sahip, bir futbol ekolüne sahip bir ülkeden geliyor. Bu nedenle dikkatli olmakta fayda var. Keza karşılaşma da zaten Viktoria Plzen'in kendi sahasında oynanacak. Benim maçla ilgili tahminim iki takım da bence çok kontrollü başlayacaktır karşılaşmaya. İki maçlı eliminasyon sistemi olduğu için bu karşılaşmada yenecek bir gol özellikle Plzen açısından İstanbul deplasmanında çok ciddi sıkıntılar yaratabilir diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın da zaten gol yemeden gol atmasa bile 0-0'lık bir skorla İstanbul'a dönmesi tatmin edici bir skor olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu nedenle iki tarafta savunmayı biraz daha ağır basacaktır savunma tarafı ve iki tarafta öncelikle gol yememeyi düşünecektir. Bu nedenle ben bu karşılaşmada alt tercihini ön planda tutuyorum. Ama hani maç sonu tahmini olarak benim düşüncemi soracak olursanız Besiktas daha iyi ve daha kaliteli bir ekip olduğundan ötürü Prag'daki bu karşılaşmada en azından kaybetmeyecektir.
Babatorik.